Osmancıklı bu kadar hemşerimizi bir arada bulmuşken şehrimiz adına yaptıklarımızı, yapacaklarımızı da şöyle üç dakikayla fazla vaktinizi almadan anlatmak istiyorum. Milletvekili olduğumuzdan bugüne kadar Osmancıklıların güzelce Çorum'a gelip gidebilmesi için kırk dilim yol tünelini ihale ettirdik ve Osmaniye Sarmaşa virajlarından bu hemşerilerimizi kurtarıp yolumuzu yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz. Yine hemşerilerimiz güzel hizmet alsın ve şehrimiz gelişsin diye organize sanayi bölgemizi bitirdik. Fabrikalarımızı yapıyoruz. İnşallah birinci bölüm doldu. İkinci etabını da sizin desteklerinizle dolduracağız ve yeniden fabrikalar kurmaya devam edeceğiz. Şehrimizin sadece buraya değil, Vezirköprü'nün on beş köyüne de ulaşımını kolaylaştırarak burada yaşayan on beş bin nüfusu da bu şehre aktararak bu şehre gelmesini, gitmesini, ticaret yapmasını, esnafımıza, pazarımıza faydası olmasını sağlayarak oraya yolumuzu da yapıyoruz. Son dört kilometresindeyiz. İnşallah bu sene onu da bitireceğiz. Yine hemşehrilerimizin damacana kalitesinde su içmesi için Dereboğazı göletinden isale hattını döşemeye başladık. İnşallah önümüzdeki ay arıtmasını da ihalesini yapıp iki bin yirmi ikide hemşehrilerimize damacana kalitesinde bir su vereceğiz. Bu şehre eğitim alanında da bilim sanat merkezini açtık. Çalışıyoruz inşallah. Dutludere sulamayı bitireceğiz. üç yüz milyonluk bir iş ihale ediyoruz. Sene sonundan önce Cumhurbaşkanlığı yatırım programında yayınlandı. Şehre katkısı yetmiş milyon. Gökdere Barajı'nı ihale tarihini bayramdan sonra açıklayacağız. Şu anda E K P'a evrakları giriliyor. Onu da bitirdiğimizde yaklaşık toplam kırk beş bin, otuz bin daha yetmiş beş bin dönüm araziyi Osmancık'ta sulayacağız. Bu da şehre yüz bin liranın üzerinde yıllık girdi demek. Ve bu tarım arazilerinde bilinçli, eğitimli gençler çalışsın diye Osmancık'a bir tarım lisesi kurulması için bakanla konuştuk, sözünü aldık. İnşallah önümüzdeki günlerde de o liseyi de bu şehre açacağız ve hemşehrilerimize hayırlı olsun diyeceğiz. Şehrimiz her açıdan büyüyecek, güzelleşecek ırmak kenarıyla, belediye başkanımızla beraber ırmak kenarına beş bin metrekare sekiz on milyonluk bir pazar yapacağız. Bu şehrin vizyonuna, misyonuna yakışır bir şehir olması için elimizden geleni yapacağız. Ve şehrimizdeki Emniyet Müdürlüğü'nü yenileyeceğiz. İnşallah yakında ihaleye çıkarıyoruz. Jandarmayı da oradan başka bir yere taşıyıp onun da projesini tamamladık. Orayı da caminin külliyesi yapacağız.
Bunlar Osmancık'a üç yılda yaptıklarımız ve yapmaya devam edeceklerimiz. Tabi cezaevi hizmet olarak sunulmaz. Biz de sunmuyoruz ama bu şehirde istihdam artsın diye inşallah bin kişilikte bir cezaevini programa aldırdık. Ne demek bin kişilik bir cezaevi? Herkesin ziyaretçisinin geleceği, bu şehirden alışveriş yapacağı, otelde kalacağı, taksicinin, lokantacının, herkesin faydalanacağı, yani şehre her ay fazladan beş on bin kişinin geleceği ve onlarla beraber memur olarak da yaklaşık yedi yüz sekiz yüz kişinin aileleriyle beraber iki bin kişinin geleceği bir yatırım demek. Onu da takip ediyoruz. İnşallah şehrimiz ırmakla, kalesiyle, diğer yatırımlarıyla güzel bir şehir olacak. Biz milletvekilliğimizi bitirdiğimizde bu şehir Çorum'un inşallah gözdesi olacak diyorum. Bugüne kadar evladınıza bize verdiğiniz destekler için teşekkür ediyorum. Bu şehir hepimizin, sizin de bizim. Bizim telefonumuz Facebook'umuzda yazılı açık. Olmayanlara da buradan söylüyorum. Başınız sıkışır, hastanız olur, cenazeniz olur, başka bir derdiniz olur. Biz sizin hizmetkarınız. Arayan herkese bizim bir vefa borcumuz olarak, Osmancıklı olarak emrinizdeyiz. Onun için aramayan olursa da vebalini size bırakıyorum. Çünkü hasta olduğumda, sökel olduğumda, bir cenaze olduğunda insanın gerçekten ihtiyacı oluyor. Ne kadar güçlü olursanız olun. Onun için hemşerilerim, sizlerin desteğiyle bu şehri daha güzelleştireceğiz. Daha ekonomik hale getireceğiz. Organize sanayinde şu anda iki bine yakın hemşerimiz çalışıyor. Hedefimiz bunu beş binlere geçirmek. Nüfusu elli bin yapmak, şehrimizi ulaşım açısından güçlendirmek, eğitimiyle, fen lisesiyle, diğer liseleriyle yaşanabilir bir şehir haline getirmek diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. İyi ki Osmancık'tayız, iyi ki Osmancıklıyız, iyi ki sizlerle beraberiz diyorum.